Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza Galactic Legends'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Star Wars evreni için çok önemli olan bir karakter hakkında konuşacağız. Konuşacağımız kişi Darth Plagueis. Son zamanlarda ismi daha çok duyuluyor. Bunun da sebebi bildiğiniz üzere Acolyte'ın finalinin ya da sezon finalinin bir kısmında biz Darth Plagueis'ı gördük. Çok garip bir şekilde, çok creepy bir şekilde olsa da gördük ve görmemizle birlikte de teoriler, meraklar hepsi havada uçuştu. İnsanların Darth Plagueis'a olan merakı da arttığı için biz de Darth Plagueis'ı ve onun hayatını anlatmaya karar verdik. Biz ayrıca Darth Plagueis'ın ismini Revenge of the Sith filminde duymuştuk ilk defa, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir diyalog geçiyordu Palpatine, Darth Sidious ve Anakin Skywalker arasında. Anakin Skywalker'a Darth Sidious diyordu ki
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
Darth Plagueis'ın acıklı, trajik hikayesini biliyor musun diye soruyordu. Ardından Darth Plagueis'la alakalı konuları aralarında konuşuyorlardı. Bunlara ileride zaten değineceğiz. Biz şimdi Darth Plagueis kimdir, neden önemlidir, ne zaman yaşamıştır gibi konularla Darth Plagueis'ın trajik hikayesine başlayalım. Darth Plagueis, Muun ırkının bir üyesidir ve gerçek ismi Hego Damask'tır. Darth Plagueis'ın ustasının ismi de Darth Tenebrous'tur. Ve Darth Plagueis'ı özel kılan şey onun gücü kullanarak yaşam yaratma ve ölümü engelleme yeteneğidir. Yani bu gücünü Anakin Skywalker'ın yaratılışında da kullandığı söyleniliyor zaten. Bunu illaki duymuşsunuzdur. Bu sebeple yani yaşam yaratabilme, güçle oynayarak yaşam yaratabilme özelliğiyle bile çok çok önemli bir yere sahiptir Darth Plagueis. Star Wars evreninde çok önemli bir yere sahip olduğunu zaten söylemiştik. Plagueis gücün sınırlarını derinlemesine araştırmış ve Sith'lerin binlerce yıl süren arayışında büyük bir başarı elde etmiştir. Onun en büyük hedefi ölümsüzlüğü ve sınırsız gücü elde etmekti. Ve bunu bildiğiniz üzere başarıyor.
Şöyle, Plagueis, midichlorianlar üzerinde yaptığı deneylerle yaşam yaratabilme ve ölümü durdurabilme yeteneklerini geliştiriyor. Midichlorianların önemini de şundan biliyoruz. Midichlorian sayesinde bir kişinin Jedi olup olmadığı rahatlıkla anlaşılabiliyor ve Darth Plagueis bunun üzerinde oynamalar yaparak yaşam yaratabiliyor. Yani inanılmaz bir güçten bahsediyoruz. Çok önemli bir karakter. Yani sadece bu değil. Devamını zaten anlatınca daha da iyi kavrayacaksınız diye düşünüyorum. Midichlorianlar üzerinde oynayarak yaşamı yarattığı için zaten ona Darth Plagueis the Wise, bilge olan anlamındaki ünvan veriliyor. Ama işte trajik olması da bundandır ki ölümsüzlüğü ve ölümü engellemeyi bulmasına rağmen kendi ölümüne engel olamıyor. Çünkü kendi ölümü de çok trajik bir şekilde gerçekleşiyor. Ona da elbette değineceğiz. Darth Plagueis'ı diğer Sith Lordlarından ayıran bir özellik de onun güç ve kontrol peşinde koşmamasıydı. Yani Darth Plagueis'ın amacı Sith felsefesini değiştirmek ve evrende Sith düzenini kalıcı hale getirmekti. Yani tüm güç benim olsun, en güçlü ben olayımdansa biz Sith'ler olarak bu evrene hükmedelim, bu evreni yönetelim. Bunun için de gerekli çalışmaları yapalım mentalitesine sahipti. Bu sebeple de gücün karanlık tarafını derinlemesine incelemiş ve bu incelemeler sonucunda da çeşitli deneyler gerçekleştirmişti. Yine Darth Plagueis'ı bütün diğer Sith Lordlarından ayıran diğer bir özellik de onun Şansölye Palpatine, İmparator Palpatine'i yöneten kişi olması. Yani bizim bildiğimiz Sheev Palpatine'in ustası Darth Plagueis'ti. Yani Palpatine'i yetiştiren kişi Darth Plagueis olarak karşımıza çıkıyor. Yani Darth Sidious'ı ortaya çıkaran, Darth Sidious'ı, evrenin en güçlü Sith Lord'unu yaratan kişi aslında Darth Plagueis. Darth Plagueis Palpatine'e sadece Sith'lerle alakalı bilgiler değil, aynı zamanda politik stratejiler ve manipülasyon tekniklerini de öğretmiştir ki biliyorsunuz Palpatine Cumhuriyet'in başına da geçiyor şansölye olarak. Ve Palpatine Darth Plagueis'tan aldığı bilgileri kullanarak Galaktik Cumhuriyeti bir imparatorluğa dönüştürüyor.
Ve imparatorluğun en tepesine de kendisini yerleştiriyor ve bir Sith imparatorluğundan bahsediyoruz biz artık. Özellikle Darth Plagueis'ın ölümü Sith'lerin yükselişi açısından da bir dönüm noktası olmuştur. Çünkü Sith'lerin evreni ele geçirebilmek için yaptıkları planların doruk noktasına ulaştığını görüyoruz. Biraz da Darth Plagueis'ın nasıl öldüğüne değinmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Darth Plagueis, Palpatine'e çırağı olması sebebiyle büyük bir güven duyuyor ama bu güven aynı zamanda onun da sonunu getiriyor. Bu tabi biraz da Sith geleneğiyle alakalı bir durum. Bildiğiniz üzere, bilmiyorsanız da size anlatmayı tercih ederim. Darth Bane'in getirdiği bir iki kuralı var. Bu iki kuralının da amacı şu: gücü ve bilgiyi tek bir çırağa odaklayarak Sith'in hayatta kalması ve güçlenmesini sağlamak. Ve yine bu kurala göre aynı anda sadece iki Sith bulunabiliyor. Yani bir usta ve bir çırak. Ve bu yolun sonunda çırağın, yani Padawan'ın ustasını öldürmesi gerekiyor ve Darth Sidious bunu gerçekleştiriyor. Ustası Darth Plagueis'ı öldürüyor. Darth Sidious, yani Palpatine, Plagueis'ı uykusunda boğarak öldürüyor ve Sith geleneğini yerine getirmiş oluyor. Ve bu olayla birlikte Palpatine'in yükselişi ve Galaktik İmparatorluğun doğuşunun başlangıcını görüyoruz. Ama her ne kadar Darth Plagueis ölse de onun mirası, onun Darth Sidious'a, Palpatine'e bıraktıkları Palpatine'i iktidara getiriyor. Onun öğretileri ve araştırmaları Palpatine'in çok işine yarıyor ve Palpatine bunun sonucunda Galaktik İmparatorluğunu kuruyor, Jedi düzenini yok ediyor. Yani adam ölse bile onun öğrettikleri sayesinde Sith'ler evrenin başına geçiyor. Palpatine'in Plagueis'ın verdiği bilgileri kullanarak kendi öğrencisi olan Darth Vader'ı yaratması, yani Anakin Skywalker'ı yaratması da Plagueis'ın etkisinin ve gücünün ne kadar derin olduğunu yine gözler önüne seriyor. Yani Plagueis ölse bile Sith düzenine hizmet etmeye devam ediyor. Şimdi de dizilerde ve filmlerde Darth Plagueis'ın isminin nerelerde geçtiğini ve nerelerde etkili olduğunu söylemek gerekiyor diye düşünüyorum.
İlk filmde, yani Phantom Menace'da biz Naboo temsilcisi olarak görüyoruz Sheev Palpatine'i Galactic Senato'da. İşte tam o sıralarda aslında Sheev Palpatine Darth Plagueis'ın eğitimine devam ediyor. Yani Darth Plagueis'ın çırağı olarak eğitimine devam ediyor. Biraz önce iki kuralından bahsetmiştim Sith'lerdeki. Yani Padawan'ın bir noktada ustasını öldürmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Palpatine Maul'u, Darth Maul'u çırak olarak alıyor ve iki kuralına göre artık çırak olmaktan çıkıyor. Çünkü kendi Padawan'ı olduğundan dolayı zaten Darth Plagueis'ın artık miadının dolduğunu da düşünüyor. Çünkü Palpatine de çok hırslı bir karakter ve her zaman daha fazla gücü olsun isteyen biri. Ve Maul'u da çırak olarak almasıyla birlikte uykusunda Darth Plagueis'ı öldürüyor. Yine son üçlemeyle de bir alakası var Darth Plagueis'ın. Onu da biraz anlatayım size. Son üçlemede biliyorsunuz çok da meme dönmüştü internette Somehow Palpatine Returned diye. Aslında bu biraz değil, tamamen Darth Plagueis'la alakalı. Darth Sidious'ın, yani Palpatine'in ölmeme sebebi, biliyorsunuz en son Darth Vader onu bir uçurumdan aşağı atmıştı ama ölmemişti. Somehow Palpatine Returned olmuştu. Ama orası aslında şöyle, hani Darth Sidious'ın ölmeme sebebi ustasının öğretileri sayesinde ölümsüzlüğün yolunu bilmesi ve buna uygun olarak kendi bilincini Exegol gezegeninde bulunan bir klona aktarması. Ama bu aktarmayı çok iyi yapamıyor. Bu aktarmayı çok iyi yapamadığından dolayı da zaten yine son üçlemenin, çok da anmak istemiyorum ama son üçlemenin sonunda eski Palpatine'i de tam olarak göremiyoruz. Tabii bunun yazarlarla mı ilgisi var onu da bilmiyorum tabii ki. Ama şuna eminiz ki kendi bilincini o klona aktarırken bu transferi çok iyi yapamıyor Palpatine. Buradan şu yorum da çıkabilir elbette. Yani Darth Plagueis elbette ki bir şeyleri öğretmiş ama tam her şeyi öğretmemiş olacak ki yani çok güçlü, evrenin en güçlü Sith Lord'u olan Emperor Palpatine bile bu aktarımı doğru bir şekilde gerçekleştiremiyor. Yani bu da Sith'ler arasındaki ilişkinin de yani çok da sağlıklı olamayacağının en net göstergelerinden biri. Ve en son olarak da Acolyte dizisinde Darth Plagueis'ı çok garip, creepy bir şekilde böyle saklanan, bir şeylerden kaçan bir tipte görüyoruz. Yani mağaranın arkasına saklanmış bir şekilde, o da ayrı komik. Bu arada şunu da bilin ki orada aynı zamanda Darth Plagueis'ın ustası olan Darth Tenebrous da var. Çünkü o zamanlarda o da yaşıyor. Ve hatırlarsanız Acolyte dizisinde Qimir'in o şeyi götürdüğü bir gezegen görüyorduk ve buna Unknown Planet demişlerdi. Ve bu sayede Darth Plagueis'ın görünmesiyle o gezegenin de Bal'demnic olduğunu anlıyoruz. Son olarak da yapımcılar yanlış hatırlamıyorsam doğruladı bu haberi. Hani Qimir'in, yani o 7-8 tane Jedi'yi öldüren Qimir'in ustasının Darth Plagueis olduğu söylendi. Darth Plagueis'ın kanon tarafıyla alakalı anlatabileceğimiz şeyler bunlar. Ya gerçekten çok çok önemli bir karakter Star Wars evreni için, ölümsüzlüğü bulan, belki de Anakin'in doğmasına sebep olan ve evrenin en güçlü Sith Lord'unu yaratan kişi. Darth Sidious'ı yaratan kişi. Darth Sidious da zaten imparatorluğu kuran, Jedi'ları yok eden kişi. O yüzden bu kişiyle alakalı hazırda gündemdeyken bir video hazırlamak istedim. Umarım videoyu siz de beğenmişsinizdir. Darth Plagueis'la ilgili anlatılacaklar şimdilik bu kadar. Başka bir şey olursa elbette ki bununla alakalı da güncellemeler yaparız. Şimdilik bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güç sizinle olsun. May the force be with you.